Bazen sadece yaşanılan şeyleri özlüyorsun, insanları değil. Biliyorum sizi ne kadar üzmüş olsa da onun için kötü diyemiyorsunuz. İşte yenilgi tam da burada başlıyor. İnsan aslında ne zaman gerçekten ölüyor biliyor musunuz? Anlaşılamadığı zaman. Bulutlar bu dünyaya göre fazla güzeller değil mi? Hiçbir insan ağlamadan geçmez bu yoldan. Hiçbir ahın yerde kalmayacağı gibi. Gece uyumayanların gündüze sığmayan acıları vardır derler. Siz de birini unutmak zorundaysanız bunu sindire sindire yapın. Çünkü aklın zamansız öldürdükleri yürekte amansız dirilir. Bana dua et diyenlerin hayat kalbine ağır geliyordur artık. Kırılan bir şeyi birleştirmen, onu bir bütün yapmıyor artık.